Herkese merhabalar, Teknopedi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için aslında bazı durumların tespiti için çok önemli olan ama son zamanlarda biraz da amacından saptırılmış gizli kameralardan bahsedeceğim. Dikkat çekmemesi için çeşitli eşyalarla birleştirilen bu kameraların özellikleri neymiş? Hadi sizlerle beraber bakalım. İlk sıramızda masa aynası gizli kamera var. Masa saatlerine eklenen yeni bir gizli kamera çeşidi. Harekete duyarlı kamera özelliği sayesinde gereksiz yere güç kaynağını ve hafıza kartını tüketmeyen bu gizli kamera türü oldukça yaygın kullanılmaya başlanmış. İkinci sıramızda olan çakmak kamera. Çakmak kameranın dahili hafızasıyla bir buçuk saat boyunca H D olarak net görüntü ve ses kayıtları elde edebilirsiniz. Gerçek çakmakla birebir aynı boyutta olan bu çakmak kamerayla ses kaydı yapabilir, fotoğraf çekebilir ve dilerseniz flash bellek olarak da kullanabilirsiniz. Gayet çok yönlü olan bir kamera kendisi. Mini A sekiz dinleme ve takip cihazı üçüncü sıramızda. Mini A sekiz dinleme özelliğinin yanı sıra harita üzerinden takip olanağı da sağlıyor. Yani oldukça geliştirilmiş bir gizli kamera. Dinleme ve takip konusunu daha rahat bir hale getirmek için Mini A sekiz diğer kameralara göre oldukça kullanışlı boyutlarda tasarlanmış. Söylemeden geçmeyelim. Yüksek ses kalitesini sunduğu için de en çok tercih edilen dinleme cihazlarının başında gelmekte. Powerbank görünümlü casus kamera listemizin dördüncü sırasında. İlk bakışta sıradan bir telefon şarj cihazı gibi görünebilir. Fakat aynı zamanda çok net çekim yapabilen bir gizli kamera özelliğine sahip. Powerbank gizli kamerayla altı veya sekiz saat arasında çekimler yapılabilmekte. Ayrıca gizli kamera kullanımı dışında telefon veya tabletinizi de şarj edebiliyorsunuz. Kullanımı çok basit olan bu kameranın üzerinde bulunan tek tuş kayda direkt girmenizi sağlıyor. Mini gizli askılık kamera. Bu da gerçekten bayağı enteresan bir ürün. Askılık şeklinde olan bu kamerayla video kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Neden kişiler bunu kullanır bir yorum yapamayacağım ama işe iyi yanından bakalım. Hırsızlık ve benzeri olaylarda gereken çözümlemeyi belki bu askılıkla sağlayabilirsiniz. İnce kalem gizli kamera var sırada. Bunu hepiniz çok duymuşsunuzdur. Uzun yıllardır kalemler çok amaçlı olarak kullanılmakta. Silah, telefon ve benzeri. Şimdi de en tutulanıysa kalem şeklinde gizli kamera. Zarif duruşu ve şık tasarımıyla normal bir kalem olarak kullanabileceğiniz ince kalem gizli kamera sayesinde iki üç saat boyunca sesli ve görüntülü olarak gizli video kayıtları elde edebiliyor. Buna ek olarak anlık fotoğraflar da çekebiliyor. Kullanışı bayağı kolay olan kalem kameranın kayıt sırasında hiçbir şekilde ışık ve ses veya buna benzer belirgin özellikleri yok. Gizli kameralı kitap. Evet efendim, artık kitabı da bu işe dahil etmişler. Neymiş bu cihazımızın özellikleri? Tek seferde doldurduğunuz şarjıyla tam tamına otuz iki saat boyunca renkli ve sesli video çekimi yapabiliyor.
Şarjı ise sadece iki saatte doluyor. İşin enteresan tarafı ise bu cihaz en çok talep edilenlerin başında geliyor. Geldik kumandalı şapka olan gizli kameraya. Yani giyilebilir bir teknoloji. Bu kameranın en çok dikkat çeken özelliği ise istenilen ortamı hareket halindeyken saatlerce görüntüye alabiliyor olması. U S B flash bellek kamera var sırada. Mini U S B flash bellek kamera her an her yerde sesli ve renkli video kaydı yapabiliyor. Tek tuşla her şeyi kontrol ve kayıt altına alabilme imkanı sunuyor. Mini Wireless Casus gizli kamera. Adı bile ürkütücü. Özelliklerine bakacak olursak pille çalışan bir ürün. Çalışma süresi iki ve dört saat arasında değişiyor. Bu parmak kamera açık alanda altmış yüz, kapalı alanda ise yirmi elli metre arası yayın yapabilme özelliğine sahip. Mini Wireless bina içerisinde duvarların arkasından kablosuz olarak yayın gerçekleştirebildiği için oldukça etkileyici gizli kameralardan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüyorsunuz ki teknoloji iyi kullanıldığında gayet güzel ama kötü kullanıldığında geri dönüşleri de bir o kadar kötü olmakta. Hala daha izlemeyenler varsa Apple'ın en başarısız ürünlerini ise buradan izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.